Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla, yeni bir projeyle, yeni bir Toyota ile daha karşınızdayız. Aracımız standart bir araç, herhangi bir işlem yapılmamış. Kullanıcımızın bazı istekleri vardı, bayağı bir araştırmış, neler yapılacağını tek tek yazmış. Listeyi de bu şekilde hazırladık ve bu araca da bir değişim uygulayacağız. Videonun sonunda bakalım nasıl bir değişime uğradı, hep birlikte göreceğiz. Videomuzu takipte kalın. Evet arkadaşlar, videomuzu tamamladık. Teslim aşamasına getirdik. Aracımız biliyorsunuz ki standart bir araçtı. Kullanıcımızın isteklerine göre body kit uygulaması, jant lastik uygulaması yaptık ve güzelleştirdik bu aracı. Kullanıcımızın kafasında yükseltme kiti ile ilgili bazı sorular vardı. Biz de onları cevapladık ve kiti takmayı da kendisi istedi. Ironman yükseltme kitimizi takarak daha da güzelleştirdik. Ee, biz bu araca neler yaptık? İlk etapta bir G R Body Kit uygulaması yaptık bu araca. Ön tarafta shark koruma bulbarımızı kullandık. G R Body Kit'imizin panjurunda iki renk çalışma yaptık. Arabamızın bütün detaylarını piyano bilek çalışmasıyla, dodiklerimizde gövde çalışma, rengi çalışmasıyla daha da güzelleştirdik. Tavanımıza bir off-road Moonvisor, arka tarafa da bir merdivenle aracımızı tamamladık. Bunun dışında on yedi inç lastiklerimiz ve jantlarımızla da yürür kısmını hazırlayarak teslim aşamasına getirdik. Bu aracı kaç günde yaptığımızı merak ediyorsanız bu aracı pazartesi günü kullanıcımız bize teslim etti. Pazartesi sabah başladık ve perşembe günü araç sabahleyin bitmiş durumdaydı. Ortalama üç ve dört günde biz bu aracı tamamen bitirdik ve komple bir aşama yapıldı bu araçta. Şimdi araçlarımız komple yapılmak şartıyla en fazla yapacağımız gün beş ve altı gündür. Öyle aylarca aracınız bizde kalmayacaktır. Bu bir araç da olsa aynı, üç araç da aynı. Hiçbir şey değişmeyecek. Bir haftalık süreçte bütün araçlarınızı teslim ederiz. Bizi takipte kalın. Yaptığımız işleri YouTube videomuzda, Instagram kanallarımızda takip edebilirsiniz. Bizi takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.